Spor Toto birinci Lig takımı Kocaelispor, Vitor Pereira'nın sahada yer vermediği iki isim için sarı lacivertlere transfer teklifi yaptı. Spor Toto birinci Lig'de hedefini play-off olarak belirleyen Kocaelispor transferde atağa geçti ve Fenerbahçe'ye resmi teklifte bulundu. Kocaeli temsilcisi Fenerbahçe'de forma şansı bulamayan Burak Kapacak ve Murat Sağlam için girişimlere başladı. Radyospor'da Salih Manav'a konuşan Kocaelispor Başkanı Engin Koyun, Burak Kapacak ve Murat Sağlam için ön görüşmelerimiz oldu. Burak ve Murat için Fenerbahçe'ye teklifimizi ilettik. Fenerbahçe umarım iki oyuncunun Kocaelispor'da oynamasına izin verir. Görüşmelerimiz devam ediyor. Bekleyip göreceğiz dedi. Fransız ekibi Bordeaux'un elinden son dakika kapılarak bir milyon üç yüz elli bin euro bedelle yedi Ağustos'ta Fenerbahçe'ye transferi gerçekleşen ancak geride kalan on sekiz lig maçında bir saniye dahi süre alamayan Burak Kapacak, Karagümrük beraberliğine belki de en çok üzülen isim oldu. Zeki Murat Göle'den takım skor olarak önde olursa forma giyme sözü aldığı için arkadaşlarını da maça davet ettiği ifade eden Burak, neden forma şansı bulamadığı ile ilgili olarak vallahi hiç bilemiyorum ki, kısmet diyelim ama sonuç iyi gitseydi oynayacaktım. Hocamız sonuç iyi giderse beni oyuna sokacağını söylemişti ama olmadı işte dedi. Hazırlık maçları ve lig maçlarında süre alamayan, Avrupa kadrosuna adı yazılmayan, kendisine şans vermeyen Vitor Pereira'nın gidişiyle umutlanan Burak Kapacak için Karagümrük maçının öncesinde görüşünü aldığımız teknik heyetten bir isim genç oyuncuyu üç cümleyle şöyle özetledi. Gerçekten çok güçlü bir fiziği var. Boğa kadar güçlü ama kendisini geliştirmesi, aklını kullanarak oynaması gerekiyor. Eksiklerini tamamlarsa Fenerbahçe ve Türk futbolu bir yıldız kazanacaktır dedi.